Kahretsin. Canlan artık, canlan. Canlan ulan artık, canlan. Allah'ım sen bana yardım et.
Mavişim ne oldu?
Bir şey yok aşkım. Aa, şimdi uyanır uyanmaz moralini bozmayayım senin de.
Ya sen benim moralimi bozabilir misin acaba? Sen ne kadar güzelsin böyle, şu mavişlere bak. Allah'ım kimin mavişiymiş bu? Ha, benim mavişimmiş. Ha, benim günüm şimdi aydı bak, güzel güzel gülümsedin. Şimdi aydı benim günüm mavişim. Gel gidelim. Böyle bir duş aldırayım sana, ondan sonra kahvaltı yapalım.
Ben yataktan çıkmak istemiyorum aşkım.
Tamam mavişim. Cikciklere söyleyeyim yatağımıza getirsinler kahvaltımızı.
Yok yok, aha kızlara da bir şey deme. Zaten çok yoruldular.
Yorulacaklar tabii. Hepimizin tek amacı senin mutlu olman mavişim. Sen mutlu olacaksın ki biz de mutlu olacağız.
Üf, oğlum bir an bile aklımdan çıkmıyor Kuzey. Aa, rüyalarımda hep onu görüyorum. Orada böyle bir başına bensiz uyuyor, uyanıyor. Hep yapayalnız benim oğlum.
O orada güç topluyor şimdi. Bak kritik eşiği atlattı. Sadece beslenmesi kaldı. Yakında yanımızda olacak oğluşumuz.
Ya toparlanamaz. Onun annesinin sütüne ihtiyacı var toparlanması için.
Evet. O getirdiğim otlarla birlikte sütünü alacak, beslenecek. Her şey çok güzel olacak. Ben o otları bulmak için canımı feda ettim sana ya.
Sen canını feda ettin ama hala bir kıpırdanma olmadı. Yok, işe yaramayacak bu otlar.
Ama sen böyle yaparsan asıl hiçbir işe yaramayacak bir tanem. Bak çocuğumuz var, mutlu yarınlarımız var. Kabına sığmayan sütlerimiz var. Ben şu kahvaltıyı ayarlayayım. Muah! Ay.
Of. Haydi kalk, kalk bari abi işe yara.
Oo, şu sofranın güzelliğine bak ya. Tam krallara layık bir sofra.
Heyt be, baban da mı kahvaltıcıydı be kenafir?
Baban da kahvaltıcıydı tabii. Öyle olmasa böyle güzel sofrayı nasıl hazırlayacaktınız?
Babacığım vallahi tam iki saattir bu sofra için uğraşıyoruz.
Uğraşın kızım. Her şey çok güzel olacak. Bebişimiz eve gelecek. Mavişim ona süt verecek. Böyle tatlı tatlı mutlu mutlu yaşayıp gideceğiz.
İnşallah. Nasıl, sütü gelmedi mi hala?
Yok ya, sütü de kendi gibi inatçı çıktı. Ama o inatsa biz de inatız. O süt bu eve gelecek.
Gelecek.
Ama babacığım Yıldız abla senin kadar rahat yaklaşmıyor bu duruma. Çok stresli.
Evet ya, onu ne yapacağız bilmiyorum ama bir şey yapmamız lazım yani.
Buldum. Koyalım süt şişelerini karşısına. Vursun vursun dursun. Rahatlar.
Kızım silahı sağ eliyle tutuyor, sol eliyle olmaz o.
Sol eliyle de başka şeyler yapabiliyor ama. Babacığım ne yapalım biliyor musun? Sen geç Yıldız ablanın karşısına. Yıldız abla gerilsin, gerilsin, gerilsin. Bir tane koysun rahatlasın. Hı?
Buldum. Sen geç Yıldız annenin karşısına, uzansın uzansın bir tane koysun rahatlasın.
Ay var ya yani sizin de aklınız fikriniz hep şiddette kaba kuvvette. Gören de Yıldız abla şiddet meraklısı biri sanır.
Doğru. Yıldız kim, şiddet kim?
Yani ablacığım Yıldız Mam'ı tanımıyor muyuz? O bir karıncayı bile incitemez.
Tabii canım. O yıldız ki sorunlarını hep diyalogla, hep karşılıklı fikir alışverişleriyle çözmeye çalışır değil mi?
Tabii.
O zaman başka bir yolla Yıldız ablanın stresini atmasını sağlayacağız.
Ne?
En sevdiği sanat dalıyla. Müzikle.
Biz de açız ama yemiyoruz. Bekliyoruz Mine Hanım.
Bir tanecik ya, bir tanecik.
Sus be.
Huzuru bozmayın.
Sorry Dad.
Uy yok. Yok ah gıy gıy da gıy gıy gıy. Ah daraldım bunaldım daraldım ha.
Gıy gıy da gıy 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 da gıy gıy ne aşkım Vivaldi o Vivaldi.
Uf, aşkım ben Karadeniz Vivaldisi istiyorum. Bana Karadeniz'in Vivaldilerini dinletin. Volkan Konak dinletin bana. Resul Dindar dinletin. Kamil Sönmez'le gelin bana.
Olmadı başka planın var mı B planın?
Var.
Derin, çok derin bir nefes al.
Derin nefes al aşkım.
Üf, alıyorum.
Daha derin.
Tamam, sen karışma.
Şimdi yavaş yavaş nefesini doğanın huzur verici kollarına bırak. Yemyeşil bir ormandasın. Doğanın sesini dinle. Seni ormanın derinlerine çağırıyor. Gidiyorsun.
Üf, tamam kurban olayım. Aha gidiyorum ya. Tamam gidiyorum ha.
Aşkım kadının lafını kesme gidiyorsun.
Sana doğru yaklaşan enerjiyi hisset. Tüm pozitifliğiyle her nefes alışında sana biraz daha yaklaşıyor. Yavaş adımlarla sana doğru geliyor. Geliyor. Çok az kaldı.
Yok yok aa, yeter. Yeter aa. Yeter ya darlandım ha yok yani şey oldum iyice, iyice strese girdim yani bu kadının gıy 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 sesinden.
Şimdi sana elini uzatıyor. Huzurun nefesini boğazında hisset.
Ya hatırlıyor musunuz? Bu kadının sesini en son duyduğumuzda Nahide abla annemin gırtlağına yapışıyordu.
E İşte o zaman da işe yaramamıştı. Şimdi de yaramıyor.
Ama bu böyle iki dakikada anlaşılacak bir şey değil ki. Yıldız abla hadi biz devam edelim.
Ya yok yok kurban olayım benim aha böyle bu meditasyona falan rahatlayacağım yok. Bu kadının böyle sesiyle bu mıy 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 konuşmalarıyla aynı şeyi otuz beş bin kere tekrar etmesiyle benim böyle kan beynime sıçrıyor yani.
Aşkım o cümleyi kurmasak.
Ama o zaman siz de beni bunlarla oyalamayın yani. Ben oğlumu istiyorum aşkım ya. Çok bir şey istiyorum. Ben oğlumu istiyorum sadece.
Hayır aşkım çok şey istemiyorsun. Bütün annelerin istediği şeyi istiyorsun.
E o zaman beni oğluma götürün. Ben oğlumu göreyim istiyorum.
Tamam götüreceğim.
Ne? Vallahi mi?
Vallahi götüreceğim. Kızlar hazırlanın. Güney'i görmeye gidiyoruz hadi.
Ha? Ciddi misin?
Ciddiyim tabii kızım. Niye ciddi olmayacağım ya? Alın Yıldız'ın çantasını, doğum çantasını. Nahide'yi de çağırın. Yıldız doğum yapacak.
E, nasıl yani?
Ya aşkım bugün doğum yapıyormuşsun gibi olacak her şey.
İşte bu be. Hadi kalkın kardeşimize hoş geldin diyeceğiz.
Kuzey.
Aşkım, oğluma tam hayallerindeki gibi bir karşılama yapacağız mavişim.
Hmm, hadi o zaman herkes iş başına. Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Derin nefes al aşkım.
Ben dedim Kuzey. Dedim istediğim diye.
Oğlum.
Kuzey alabilecek mi?
Aha.
Maşallah ya.
Ay Kuzey.
Allah Allah Allah.
Ay Kuzey. Ay.
Mavişim, sana güneyimizi getirdim.
Kucağıma alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Ya, ya bir şey olursa?
Korkmayın, hiçbir şey olmayacak. İkinizin de birbirinize ihtiyacı var.
Mavişim şimdi sen hiç panik yapma, ben kucağına bırakacağım, tamam mı?
Ay. Yıldız.
Haydi eli açıldı.
Yıldız.
Hocam normal mi bu?
Çok normal.
Ne oldu? Hiç elini yavrusunu uzatan bir ana görmedin mi? Oh, çok güzel.
Nasıl yakışıklı ha.
Kuzey. Tam Kuzey.
Oğlum.
Kuzey çok güzel. Kuzey çok güzel. Çok güzel. Uy. Bunu biz mi yaptık?
Haydi bakar mısın?
Oğlum. Ay küçücük de burnu var. Küçücük.
Babamın pek küçük.
Güneyim. Hoş geldin hikayemiz. Hoş geldin. Hoş geldin. Uy.
Buyur.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda sevdim. Uy, uy Allah'ım Allah'ım. Yenge nasıl da gayretli emiyor.
Ee, bizim bebişimiz ecele celme taktı ya.
Babasına çekmiş, babasının oğlu. Aynı benim gibi inatçı.
Anasının oğlu, keçi gibi inatçı benim gibi.
Canım senin keçi inadın varsa bende de öküz inadı var, hatırlatırım.
Şş, artık susun ya, çocuğun yanında zır zır tartışmalar falan. Minnacık bebeğin yanında.
Hayret bir şey. Sen de Yıldız helal olsun yani. Çocuğu süt komasına sokacaksın. Anlamadım ben yani. Süt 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 diye ağlıyordun. Şimdi istiyorsan bir de süt banyosu falan yaptır çocuğa.
Uy abi Allah sizden razı olsun ha. Vallahi öyle bir ot getirmişsiniz ki bana. Böyle sütüm doldu doldu taştı.
Ee, ben sana süt şelalesi yapacağız demiştim Mavişim.
Hem de ne şelale, hem de ne şelale. Buzlukta yer kalmadı boncuğumuz sütüyle ya. İstifledik. Artık kalanı ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
He doğru diyorsun yenge. Bebek yoğun bakımlarında çok ihtiyaç varmış. Oraya götürelim ha.
Ya bir ay önce bir damla süte muhtaçtık. Şimdi dağıtıyoruz, şuna bak ya.
Kuzey kardeşim çok şükür de, çok şükür de.
Yani süt falan bu kadar süt denedi ki dilim damağım kurudu yani. Nahide ne kadar kaldı iftara? Vallahi iyi değilim.
Abi, ha ben bu halimle bile dayanabiliyorum. Sen nasıl dayanamıyorsun acaba?
Mavişim sen oruç mu tutuyorsun? Sen lohusasın. Ne oruç tutması kurban olayım ya.
Ya aşkım abi heves ettim.
Aferin bak.
Vallahi ben emzirirken dayanamıyorum. Niyet etmedim o yüzden. Yıldız sen nasıl dayanıyorsun gülüm?
Oğlum böyle benim kucağımda olsun, ha böyle yanımda olsun. Ben her şeye dayanırım.
Ama aşkım ya halsiz kalırsan ya sütün kesilirse?
Aşkım endişelenme. Ben böyle yavrumun kokusunu alıyorum ya oğluşumuzun. Böyle benim sütüm de artıyor kuvvetim de merak etme.
Yeter artık bu beni bağırtırma. Süt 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 süt. Bu nedir ya? Manyak ettiniz. Her yer süt. Bütün konuşmalar süt. Haftalardır süt konuşuluyor yani. İstemiyorum yani. Görmemişim süt olmuş. Affedersiniz yani ağzım oruçlu ya.
Sefer! Derin su uyuyor yukarıda, çocuk burada emziriyor. Sen ne yapıyorsun ya? Ne var kız heves etmiş, mutlu olmuş. Ne var yani?
Nahide oldu olacak. İftara da süt koyun, sahura da süt koyun. Devamlı süt içilsin böyle. Bu nedir ya?
Abi, abi.
Bir şey de abartma be oğlum. Mavişim sen de abartma bak tamam bugün ilk gün heves etmişsin tut ama bir daha...
Aşkım tamam endişelenme sen tamam.
Ha, aferin söz dinle açık.
Ya Sefer, Sefer şunlara baksana ne kadar güzel aile oldular.
Tamam Nahide.
Mıç mıç.
Uy. Canım boncuğum ya. Analık ne kadar da yakıştı.
Ya bırak. İtici bir çift oldu bunlar zaten.
Pampacığım niye öyle diyorsun? Bak ne kadar tatlış ve sütlü bir aile olduk ya.
Poyraz'la o uyduyu bir geçtiler yani mıç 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 devamlı üstünde, üstünde onun.
Bebeğin beşiği bakır, yerinden kalkmıyor ağır. Ben sallarım tıngır mıngır, nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni bebek oy.
Oy benim güzel oğlum, oy benim akıllı oğlum. Hiç üzmezmiş anasını o. Hemen uyurmuş. Oy benim pamuğum.
Ee, dünyanın en ikna edici annesine sahip çünkü. Ben de oğlum da çok şanslı erkekleriz.
Ya ne alaka ya? Çocuk sütten uyudu yani. O kadar sütü içsem ben devrilirim. Bak ben de uyudum şu tarafa. Şömine vurunca öyle kalktım. Sıcaktan kalktım yani. Süt değil ki. Protein deposu gibi bir şey o. Süt değil yani o.
Maşallah de lan.
Maşallah. Kaslı çocuk mu olur ya? Çocuğun bildiğin kasları var yani. İçtiği gerçekten pro... Bodybuilding salonlarına falan satak bu sütü. Gerçekten paraya para demeyiz yani.
Sefer lan. Protein demişken akşam full böyle et mi yapsak?
Evet ya. Et yapalım. <laughs> Pirzola, biftek, antrikot, her şey ne varsa yapalım, hadi yapalım, onu yapalım, evet.
Üstüne de böyle tereyağı, of.
Oh.
Uy ama önceden marine etmek lazım yoksa gart olur ha.
Oh şöyle mangalın üstüne şöyle cos diye sesler çıkarsa et öyle cos sesi.
Sefer. Tek kelime daha etme bak. Oruç oruç ne diyorsun ya insanlara?
Nahide, hayalde mi kurmayayım ya? Hayal kurayım yani. Acımıyorum kızım. Bayağı kötüyüm yani. Ben bilmiyorum.
Ey abi, abi. Bari çık yat uyu afitlere kadar. Böyle oruç mu tutulur ya?
Hayır Yıldız ya. Orucu uykuya tutturmak yok. Oruç ne demek? Nefsini terbiye etmek demek. Nefsini terbiye edeceksin.
Ya arkadaşlar siz anlamıyorsunuz mu? Benim nefsim terbiye olmaz öyle acıklı macıklı olmuyor benim. Nefsim normal bir nefis değil. Biraz kaliteli bir nefis herhalde benim. Sizinki gibi değil. Kusura bakmayın yani. Bu kim lan? Bu pide mi söyledi? Bir şey mi söylediniz yiyecek?
Bir şunu be. Bir şunu be.
<laughs> Sürpriz değil mi?
Bir şunu be.
Aa, pampacık gelmiş.
Hayırlı Ramazanlar Kuzey.
Nedir ya şimdi?
Ah, hanımış benim Junior Leon'um. Hanımış benim küçük Matilda'm.
Ey bağırma ola bağırma. Aha buradalar uyuyorlar.
Görünmüyorum değil mi burada? Burada oğlum Matilda. Koltuğa yapıştım açlıktan. Nefsimi terbiye etmeye çalışayım burada.
Ha, ben de nefsimi terbiye edeyim. Ramazan'dayız diye hiçbir pisliğe sıkamayayım. Senden bana ne lan? Yıldız. Pislik yapmasınlar ya, uyansınlar. Oyun oynayacağım bak ben onlarla, hadi.
Ne diyorsun Ruhi, ne saçmalıyorsun ya?
Tabii ya. Ben onlara neler aldım.
Aferin lan, kafan çalışıyor. Güzel hareket yani bu. Ne aldın?
Ha, küçük Matilda'ma bebek aldım. Ha, Junior Leon'a da tabanca aldım.
Aferin lan, arada kafan çalışıyor ya Ruhi.
E o ne ya? İstemiyorum abi ben çocuğum öyle kötü şeyler silah falan öğretemem yani oynamasını istemiyorum.
Saygısız. Bebek ne lan? Çek şunu. Hayret bir şey. Benim kızım tabancayla oynayacak. Ver.
Ya ne diyorsun abi ya?
Bu, oğlum, kavurma kokuyor la bu. Tövbe yarabbim.
Abi ben neyin derdindeyim? Sen neyin derdindesin? Silah olmaz diyorum abi. Küçücük çocuk bunlar. Kötü diyorum silah için.
Sas.
Kötü diye mi belinde çift tabancayla gezin Yıldız?
Ha? Hadi cevap ver.
İyi, ne vakit?
Kanka serseni hadi cevap ver.
Ee, o başka, bu başka şimdi. Ben istemiyorum. Çocuğum oynamayacak abi kötü kötü öyle şu kötü şeylerle oynamayacak istemiyorum yani o kadar.
Bu arpacık iftara falan gelmesin. Bu çıksın gitsin bu saygısız buradan.
Ya saçma sapan konuşma. Pampacığımız olmadan boğazımızdan geçer mi?
Oy Kuzey, keşke tüm ailemiz bir arada olsaydı. Hep beraber orucumuzu açsaydık.
Çok iyi fikir Mavişim. Barışmaları için çok güzel bir fırsat.
Uy nasıl?
Ya niye bakıyorsunuz öyle? Ramazan ne demek?
Yumurtalı pide demek.
Birlik demek, beraberlik demek, küslerin barışması demek.
Tereyağı demek.
Sefer.
Haydi.
Pampacığım, lütfen ya. Nefis terbiyesi birazcık. Tamam şimdi herkes çağırıyor muyuz?
Nasıl? Hangi herkesi?
Herkes işte anamları, kaynanamları, herkesi.
Kuzey saçmalama. Anam, ananlar geldiğini duyuyorsa hayatta gelmez.
Duymazsa.
Ee, şey, hayırdır ya? Yalan mı konuşacaksınız yani oruç ağzınızla? Yalan orucu bozar. Tamam, o zaman orucumuzu bozacaksak hep beraber. Ben hemen şuraya yemek hazırlayayım öyle bozayım bari. Yemek yiyerek bozayım bozulacaksa ya. Bu ne ya?
Sefer, Sefer. Hiç güzellik yapma, hiç güzellik yapma Sefer. Ben yalan söyleyebilirim. <laughs> Ben oruçlu değilim neticede değil mi? Canımız.
Haydi sen ne oldun ya? Sen nasıl bir şey oldun yani? Ayıptır, yalan sana yuva yaptı yani her bir yanına. Yapma artık.
O zaman operasyonu başlatıyorum. Muhteşem bir Ramazan eğlencesi tertip edeceğim.
Bak açık konuşayım bak hepiniz buradasınız bak yüzünüz burada. Eğer bir kavga çıksın, anan anama, baban babana saldırsın, kan gövdeye götürsün, bütün akrabalar birbirini parçık pirçik etsin. Eğer çorbadan, yemekten kalkarsam ben de ne haberdim? İyi yerim yani, herkesin önünde yerim onu ben.
Oğlum saçma sapan konuşma. Kavga mavga çıkmayacak. Her şey Mavişimin istediği gibi olacak.
Oy Kuzey, çok teşekkür ederim aşkım.
Ben sana teşekkür ederim aşkım.
Ne itici bir çift oldunuz şu harekete her fırsatta cak cuk cuk cak.